Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. L G S ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Öğretmenim altıncı sınıf bilişim teknolojileri yazılım sınavımız var. Buna yardımcı olabilir misiniz dediniz. Ve ben de tabii ki size kıramadım, sizi kıramadım ve sizlere bu şekilde bir şey hazırladım ve e, bu P D F'i de arkadaşlar Özgür Seremet e, diye bir site var arkadaşlar. Oradan da ulaşabilirsiniz bunun P D F'ine. Ben aşağıya inter-, e, P D F'ini de koyacağım arkadaşlar. P D F kısmında oradan da ulaşabilirsiniz. Anlaştık mı? Peki haydi bakalım tek tek hepsine bir bakalım istiyorum. Şöyle hemen evet buna baktığımızda. Şimdi öncelikle e, bilgi ve iletişim, tabii ki like atmayı unutmayın bakın ha, bir de abone olun bak arkadaşlar. Bunun da yarın yani yarın yine ihtiyacınız olacak değil mi? Olacak mı ihtiyacınız? Yarın değil de yani ikinci dönemde birinci yazılı ikinci yazılarınız olacak. Ona da destek olacağız. Hatta size matematik sınavı için de bir hazırlık sınıfı, e, sınavı yapayım. Onu da oradan izleyebilirsiniz, tamam mı? Yukarıdan bir yerden takip edin, e, takipte kalın. Evet, sınavdan kaç alacaksınız? İlk sınavınız kaç? Onları da bir yazmanızı istiyorum. Bilgi ve iletişim teknolojilerini kullanarak bir birey ya da gruba karşı yapılan teknik ya da ilişkisel tarzda zarar verme davranışları ne denir? Güvenlik duvarı, bilgisayarla ilgili, siber kavga, e-devlet uygulamaları, siber zorbalık. Şimdi zorbalıkla ilgili arkadaşlar var. Bilgi ve iletişim teknolojisini kullanarak bir birey, bak dikkat et, bir birey ya da gruba karşı yapılan teknik, bak teknik ya da ilişkisel tarzda zarar verme davranışlarına biz ne diyoruz? Siber zorbalık diyoruz, tamam mı? Peki ikinci sorumuza bakalım. Telif hakları korunan bir eserin sahibinden izin almadan kaçak yollarla çoğaltılmış olan kopyasına ne denir? Korsan, e, beta, lisanslı, korsan ve demo. Şimdi bak, telif hakları korunan bir eserin sahibinden izin almadan kaçak yollarla çoğaltırsan buna ne demen lazım? Korsan demen. Lisanslı demek zaten lisansını kendi oluşturmuşsa ücretlidir zaten bu. Ücretli bir uygulamadır. Demo dediğimiz on beş ve otuz gün aralıklarla kısıtlı sürede yayın veriyor bu. Mesela oyunların demoları falan vardı hatırlıyorsanız ki. E, bu da değil. Beta dediğimiz beta sürümdür. Yani, e, ön bir ön sürüm gibi düşünün arkadaşlar. Hazırlık gibi düşünün. O yüzden bu da değil ama korsan benim için bu sorunun cevabı olacaktır. Evet, üçe bakalım. Berna yaptığı ödevine resim koyarak görselleştirmek istemektedir. Berna'nın ödevine ekleyeceği dosya aşağıdakilerin hangisi olabilir? Şimdi bak, resim dosyası, dikkat. Resimse P D F benim için ne olacaktır? Kitap gibi düşünün bunu, tamam. P D F'i kitap gibi düşünün, kitap dosyası gibi. M P dört video dosyası arkadaşlar. JPEG dediğimiz benim için resim dosyası olacaktır. Ve T X T dediğimizde yazı dosyası olacaktır. Bunları ben nereden anlıyorum? Buradaki noktadan sonraki isimlerden anlıyorum hangi dosya türüne ait olduğunu. O yüzden bize resimle ilgili dosya demiş. O yüzden de manzara nokta jpeg dediğimizde o zaman cevabım da C olacaktır.
Peki dördüncü sorumuza bakalım mı? Haydi dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi E-Devlet'in faydaları arasında yer almaz demiş. E-Devlet'in faydaları arasında. E-Devlet önemli. Kağıt bağımlılığı ve kullanımı artacaktır. Bak, faydalar arasında yer almaz diyor. Bu faydalar arasında yer alır mı? Kağıt bağımlılığı ve kullanımı artacaktır diyor. Tam tersi değil mi? Azalacaktır değil mi? Azalacaktır. Peki maliyetler düşecek ve verimlilik artacaktır. Kesinlikle memnuniyet artacaktır. Kesinlikle zamandan kazanç sağlanacaktır. Bu da önemlidir. Ama kağıt bağımlılığı tabii ki bu e, biraz daha tam tersi olacaktır. Yani cevabımız zaten Adana kolay bir soruymuş. C'ye bakalım. C ne diyor? beşe bakalım. İnternet bağlanmayı sağlayan donanım nedir? <coughs> İnternet, internete bağlanmayı. Şimdi kasa çok böyle şey gibi düşünün. Yani geniş bir kavram aslında. Mesela bu kasaya ben ne yapabilirim? Bilgisayarın parçalarını, donanım parçalarını buraya ekleyebilirim. Aslında bilgisayarın hani yanında kasalı bilgisayarlar vardı ya, laptop gibi düşünmeyin. Kasalı bilgisayarlar içerisinde işte anakartıdır, ekran kartıdır, RAM'idir falandır filandır. Her şeyi bu kasanın içerisine koyabiliyoruz. Kasa aslında parçaları koruma gibi düşünün. Ee, dış kabuk gibi düşünün arkadaşlar. Bu gitti. Monitör dediğimiz, monitör bize ekrana, ekran, ekran işte monitör demek, ekran demek. Ee, görüntüyü sağlıyor arkadaşlar. Görüntüyü sağlıyor. Mouse dediğimiz fare diyoruz biz hatta biz buna. Ve işte ben şu an mesela ne yapıyorum? Mouse'la hareket ettiriyorum değil mi? Örnek veriyorum. Mesela mouse'la biz e, imleci, imleci hareket ettiririz. Dosyaları tıklamak gibi düşünün. Onlar, onunla o işe yarar. E, bilgisayar donanım parçalarından e, küçük bir tane böyle yuvarlak gibi bir şey. E, klavye ve mouse gibi düşünün. Ona diyoruz. Modem de benim için internete bağlanmayı sağlayan donanım birimidir. Güçlü. Şimdi güçlü şifre oluşturmamız için aşağıdaki kurallardan hangisi yanlıştır demişiz. Bak dikkat et, yanlışı soruyor. Buralarda çok böyle karışıklık yapabiliyorsunuz. Okurken yanlış okuyorsunuz. Bak şifremiz en az sekiz basamaklı olmalıdır. Evet, en az sekiz. İçerisinde büyük ve küçük harf bulundurmaları, bu kesinlikle olacaktır. Tamamı harflerden olmalıdır. Bu yanlış. İçerisinde özel karakter bulundurmalıdır. Bu kesinlikle doğru. Tamamı harflerden değil çünkü içerisinde özel karakter olması lazım. Büyük küçük harfler olması lazım. Rakam olması lazım ki güçlü sayı olsun ki güçlü olsun değil mi? O yüzden cevabım C olacaktır. Peki haydi yedinci sorumuza bakalım. Teknoloji hayatımızı her açıdan etkilemektedir. Sürekli kendi fotoğrafını çekip sosyal medyada paylaşma isteği aşağıdakilerden hangisidir? Bakın sürekli fotoğraf çekmekten düşün. Hep böyle biz ne çekiyoruz? Selfie çekiyoruz değil mi? O yüzden de burada aklına ne gelsin biliyor musun? Hemen selfie direkt işaretleyip geçebilirsin.
Peki haydi bakalım aşağı yan tarafa geçtik. Yan taraftaki sorulara da bir bakalım. sekizinci sorumuza bakalım. Şimdi demiş ki aşağıdakilerin hangisi TÜBİTAK tarafından geliştirilen yerli ve milli işletim sistemimizin adıdır? Şimdi Windows'u zaten biz biliyoruz değil mi? Windows on dediğimiz e zaten herkesin bilindiği üzere yabancıların yaptığı bir e, işletim sistemi. Linux da aynı şekilde, Android da aynı şekilde ama Pardus bizim TÜBİTAK tarafından geliştirilmiş yerli ve milli bir işletim sistemimizdir. Pardus'a dikkat! Peki hangi bilgisayar oyunlarının olumsuz özelliğidir? Hangisi bilgisayar oyunlarının olumsuz özelliği? Dikkat et, altını çizdik. El göz koordinasyonunu geliştirir. Bu doğru. Beyin jimnastiği yapmamıza yardımcı olur. Düşünme ve strateji becerini geliştirir. Bireyleri yalnızlığa sürükleyebilir. Bu bizim için olumlu mu, olumsuz mu? Tabii ki olumsuz. Yalnızlık iyi bir şey değil arkadaşlar. Psikoloji olarak biraz sıkıntılar yaşayabilirsiniz yalnız kaldığınız sürece. O yüzden bu bizim için iyi bir özellik değil. Olumsuz özelliğidir bu diyeceğiz. Peki ona bakalım. Selman fotoğraf çekmeyi çok seviyor ve fotoğraflarını internete yükleyip internet üzerinden satmaktadır. Diğer, evet, diğer kişilerin fotoğraflarını izinsiz kullanmasını istememektedir. Kitap yazarak para kazanan yazar Ali ise korsan olarak bu fotoğrafı internetten indirip kitaplarında kullanmaktadır. Ali aşağıdaki ihlallerden hangisini yapmıştır? Sınır, sınır ihlali, telif hakkı ihlali, kural ihlali, emniyet şeridi ihlali. Tabii ki de telif hakkı ihlali. Çünkü Selman fotoğrafı çekiyor. O fotoğraf Selman'a ait, telifi ona ait. O yüzden telifi ona ait olduğu için burada bir telif hakkı ihlali yapılıyor. Peki aşağı bakalım. on birinci. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre daha güçlü bir parola örneğidir? Bakıyorum. Allah'ını seversen ya. Bunu bulmak çok kolay be. Bu gitti. Bak. Kral, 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 kral. E arkadaşlar burada ne var? Küçük harf var. Burada bir sayı, rakam var. Burada bir büyük harf var. Burada bir özel işaret var. Bilmem ne var. En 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 zoru da bu zaten. En güçlüsü bu. Fatih, Fetih demiş. Bu şekilde A, B, C, D, D gibi denmiş. Bu şekilde demeyeceğiz. Cevabı bol olarak işaretleyeceğiz. Peki devam. on ikinci soru. Demişiz ki Sabahat, Sebahattin internette gezinirken dijital ayak izi bırakmak istememektedir. Dijital ayak izi bırakmaması için hangisi yanlış bir tavsiyedir? Şimdi baktığımızda bak yanlış bir tavsiye. Bir takma isim kullan. Asla profil resmi olarak kendi resmini kullanma. Bu kesinlikle doğru. Sosyal medya hesapların varsa gizlilik ayarlarından özel seçeneğini işaretle. Bu da kesinlikle doğru. Arkadaşlarından sosyal medya hesaplarından seni etiketlemelerini iste. Kesinlikle yanlış bir ifade. E, ayak izin kesinlikle kalır. Çünkü arkadaşların o şeyleri silmediği sürece e sen ne yapacaksın? Kendi sosyal medyanı silsen bile o arkadaşlarının yaptığı o etiket sende kalacaktır. Tamam mı? Arama motorlarını tırnak içinde adını ve soyadını yaz. Adın ve soyadını tam yazdığın sayfalar varsa forum, yorumlar ve benzeri bu sayfalardaki sana ait içerikleri sil. Kesinlikle doğru bir ifade bu. O yüzden de cevabın C olacaktır.
Peki on üçe bakalım mı? Hadi bir de on üçe bakalım. E-Devlet'in web sitesi adresi aşağıdakilerden hangisidir? E-Devlet. Bak, E-Devlet dediğimiz w w w hemen sen e devletim nokta gov nokta t r'ye atlayacaksın ama değil arkadaşlar. Burada Türkiye'ye dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bir Türkçe karakter kullanmamız gerekiyor. Com değil de gov olması gerekiyor. Çünkü devlet dairelerinde kullandığımız gov'da arkadaşlar dikkat edeceğiz. O yüzden cevabım elektronik devlet değil tabii ki. Cevabımız Adana olacaktır. Haydi on dörde bakalım, biraz küçülteyim. Tamam. Şimdi burada demişiz ki aşağıda verilen kavram adlarına uygun olan boşluklara doğru biçimde yazınız. Şimdi burada bir Windows var, burada bir PowerPoint var, burada bir iOS var, burada Word var ve Android var. Kelime işlemci programıdır. Yazı yazmaya ve metin düzenlemeye yarar. Buna biz tabii ki ne diyoruz? Word belgesi diyoruz. Word diyoruz. Microsoft firması tarafından geliştirilen ve ülkemizde en yaygın kullanılan işletim sistemidir. Tabii ki Windows. Genellikle akıllı telefonlarda kullanılan işletim sistemi Android olacak. Buna dikkat. Peki sunum yapmamıza yarayan Microsoft tarafından geliştirilen programa biz Microsoft PowerPoint diyoruz. Bakın burada var zaten, yazımı burada var. PowerPoint diyoruz. Hemen dolduralım. PowerPoint. Apple firması tarafından piyasaya sürülen işletim sistemi de iOS'tur. Tamam mı? Peki on beşe bakalım. Haydi on beşe bakalım. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Şimdi Explorer var, Google Chrome var, Firefox, Firefox var, Google nokta com var. Bakın bunların hepsi bir tarayıcı bak. Explorer tarayıcı. Google Chrome web tarayıcı, tarayıcı. Firefox tarayıcı. Ama bu google nokta com demek aslında bir sitenin adı gibi düşünün. Bir site gibi düşünün, tamam mı? Burada bilgileri aratabildiğimiz, araştırma yapabildiğimiz kısım düşünün. Bakın Google Chrome dediğimiz bir tarayıcı uygulama ama google nokta com dediğimiz internet üzerinden bir site gibi düşünün bunu, tamam mı? O yüzden biz buna ne yapıyoruz? Cevap olarak C'yi işaretliyoruz. Evet, burada doğru yanlışlar var. Baktığımızda doğru yanlışlara bakalım. Doğru yanlış yapacağız. İnternet ortamındaki tüm bilgiler doğrudur. Tabii ki yanlış. Her şey doğru ol- olmaz. Yüzde, hatta yüzde yetmişi yüzde sekseni yanlış yani. Sallamasyon. Android işletim sistemi neden? Çünkü tıklanma istiyor. Adam mesela öyle haberler yapıyorlar ki e, tıklanma olsun, tıklanmam artsın gibi şeklinde böyle e, salak saçma şeyler yapabiliyorlar. Android işletim sistemi genellikle cep telefonu ve tabletlerde kullanılır. Genelde evet. Şu an mesela e, yaygın olarak televizyonlara falan da çıkmış durumda. Televizyonların da var Android işletim, yani akıllı te- televizyonlar var. Android e, işletim sistemiyle oluşturulmuş. Web tarayıcılar bir yazılımdır. Evet, bir yazılımdır web tarayıcılar ki bunlara mesela Google Chrome dedik web tarayıcısı olarak. Explorer dedik. Bu da bir doğrudur. Lisanslı yazılıma aynı zamanda orijinal yazılımda demektedir. Evet, buna da doğru diyeceğiz. Peki.
Aşağıdaki site uzantılarının tanımlarını karşılarına yazınız. Hangi site uzantısı hangi tür siteyi belirtilir? Şimdi K on iki genelde biz e, <coughs> ortaokul kısımlarında, yani Milli Eğitim'in e, okullarında kullanılır. Tamam, Milli Eğitim okullarında kullanılır. Gov dediğimiz devlet daireleri için kullanılan devlet. Şimdi com dediğimiz işletim, işletme gibi düşünün. Edu dediğimiz üniversiteler için kullanılıyor. MEB'in ortaokul, lise gibi düşünün burayı, tamam mı? K on iki. Ee, ortaokul, lise gibi düşüneceğiz. Yani MEB'in orta, o MEB'in lise o okulları gibi düşünün, tamam mı? K on iki. Microsoft Excel. Hmm. Microsoft Excel programı temel olarak ne amaçla kullanılır? Hesaplama ve tablolama. Evet, kesinlikle ilk cevap doğru. Resim çizmek için biz neyi kullanıyoruz? Paint'i kullanıyoruz. İşletim sistemi mesela ne olabilir? Windows, Windows olabilir veya işte Android olabilir. Mesela iOS olabilir. Bu da değil. Bu da değil. Kelime işlemci programına biz ne diyorduk? Word diyorduk arkadaşlar. Dikkat, bu da değil. O yüzden cevabım Adana olacaktır. Hemen yan tarafa geçiyorum. on dokuzuncu sorumuza bakalım. Şimdi burada yukarıdaki bilişim yazılı hücrenin adı nedir? Bakın hücrenin adı şudur arkadaşlar. Buradaki bölümle buradaki bölümü birleştirirsin sen, o zaman dersin ki bu bölüm C üç bölümüdür dersin. Bilişim yazan yer, tamam mı? Peki burası ne? D ile üçü birleştirirsin, D üç olur. Burası D üç, E üç olur. Mesela şuraya baktığımda burası A bir'dir. Burası B, B bir'dir, özür dilerim. Ee, burası A iki'dir. Burası A üç'tür. Burası A dört'tür gibi düşüneceğiz, tamam mı? O zaman biz ne diyoruz? C üç hücresi diyoruz değil mi? C üç hücresi. Sosyal ağlarda bir fotoğraf yer alan Sosyal ağlarda bir fotoğrafta yer alan kişiyi işaretlemek ve, ve böylece o kişiyi haberdar etmek için yapılan işleme ne denir? Beğenme, etiketleme, haberdar etme, ileti, etiketleme de yapıyoruz değil mi? Etiketliyoruz ya. Hani mesela Instagram'da falan etiketlemeler çok oluyor benim Instagram sayfamda. E, ve onu biliyorum. Etiketlendiğinde bana hemen işaretliyor. Kişiyi işaretlemiş oluyorsun. Peki yirmi bir w w w nokta e b a nokta yukarıdaki verilen eğitim bilişim ağı E B A'ya ait internet adresinde boş bırakılan yere hangisi gelecek? Tabii ki e, edu dediğimiz üniversite mil askeriydi. Com işletim işletme için, yani ticari amaçlı kullandığımız kısımda. Ama gov devlet dairelerinde kullandığımız e b a nokta gov nokta t r olacaktır. Peki Şimdi burada neler var? Neler? Şimdi genel yapı olarak baktığımızda hücrelerimiz var. Hücrelerin isimleri var falan. Yukarıdaki Excel tablosunu öğrenin. Ee, birinci sınavı, ikinci sınavı, birinci sözlü ve üçüncü sözlü verilmiştir. Bu tabloya göre bulmamız gerekenler. Ali'nin ortalamasını görmek için yazmamız gereken formül nedir? Ali'nin ortalaması. Şimdi Ali'nin ortalamasını bulmak için şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Eşittir ortalama. Şuraya yazayım hatta. Eşittir ortalama. Parantezi açtık. Ali C üç C üç iki nokta üst üste C üç ve F üç gibi düşünebilirsiniz. Buradan F üç gibi düşünebilirsiniz. Tamam mı? C üç ve F üç. Veya bu tür şu türlü de yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi eşittir kesinlikle yazacağız. Formül kullanırken eşittir kesinlikle kullanman gerekiyor. Sonra ortalama diyorsun. Ortalama. Parantezi açıyorsun. Şimdi bakıyorum. Ali'nin puanlarına bakıyorum. Tamam mı? Ortalamasına bakacağım. Şimdi ne yapıyoruz mesela? Bu, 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 bu. Şimdi mesela ben bunları ne yapacağım? Ortalama olarak alıyor zaten. C üç ve F üçü seçtiğimde direkt ortalamasını alıyor. Veya şey gibi düşünün. Ee, C üç artı D üç, D üç artı E üç artı F üç artı e, bunların hepsini kaça böleceğiz? dörde bölebiliriz. Mesela şöyle. Ortalama kısmını yazmasan da olur buna. Tamam mı? Ortalama yazsan mesela direkt ortalamasını otomatik olarak alıyor ama ortalama yazmadım mesela, örnek veriyorum. Şey gibi soru işi yani işareti koydun, eşittir işaretini koydun. Formül yazacaksın. Diyorsun ki C üç artı D üç D üç artı E üç artı ve F üç yazıp sonra bunu da dörde bölüyorsun. Bunu da ortak paranteze alıyorsun ve sonuç olarak sana zaten ortalamayı verecektir. Bu şekilde de yazabilirsin. Peki Gül'ün ortalamasını görmek için yazmamız gereken formül nedir? Gül nerede? Gül de burada. Aynı mantık arkadaşlar. İstersen ortalama yazabilirsin ama şu formülü kesinlikle unutma. Ortalama. Gül'ün bulunduğu e, şeyler ne? Hücreler ne? E, C altı ile F altı kısmına bakıyorum. O yüzden ben diyorum ki C altı ile F altı kısmına bakabilirsin. Buradan oluşturabilirsin. Veya tek tek de yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela tek tek yazabilmek için şöyle yapmamız gerekiyor. C altı virgül e, noktalı virgül olacak tabii ki bu. C altı noktalı virgül e, sonra işte diyelim ki birinci sınav ve ikinci sınavdan alacaksın. İşte <coughs> C altı ve D altı. Mesela buradan da D altı deyip sadece birinci ve ikincinin ortalamasını alabilirsin. Tamam mı?
Şimdi yirmi dörde bakalım. İki ya da daha fazla fazla bilgisayarın birbirine bağlanmasıyla oluşan yapıya ne denir? Bilgisayar ağı denir arkadaşlar. Tamam mı? Buna da ağ deniz diyeceğiz. Evet arkadaşlar, başarılar. Umarım çok güzel notlar alırsınız. Ve o yüzleri inşallah tak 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 takır takır alırsınız. Hani şurada notunuz yazıyor ya. Ee, ve bana yorum kısmından da yazın arkadaşlar. Aldığınız notu yüz. Ee, ilk sınavın kaç, ikinci sınavdan kaç alacaksın? Bunların hepsini lütfen bana yaz, tamam mı? Evet, ben sizleri çok seviyorum. Benim için çok önemlisiniz, çok değerlisiniz. Çok iyi çalışın. Çünkü siz altıncı sınıfsınız ve artık altı da değilsiniz. altı buçuk, altı buçuk oldunuz. Bu altı buçuğun değerini bilin arkadaşlar. Zamanınız varken iyi bir şekilde tekrar edin, çalışın, gayret edin. Bilişim teknolojileri ve yazılım dersi çok önemlidir. E, bilişimi öğrenmeye çalışın. Yazılımı, en çok da yazılımı öğrenmeye çalışın. Kendinizi bir şekilde geliştirin. Çünkü ileride yazılımla ilgili çok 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 güzel işler yapabilirsiniz. İşsiz, işsiz kalmazsınız, yazılımı öğrenirsiniz. Bir de üzerine bir de dil öğrenirseniz. İngilizce dil öğrendiğiniz, öğrendiğinizi düşünün. Of, mis gibi. E, ve sadece İngilizce kalmayın. Mesela Almanca öğrenin, ne bileyim Çince öğrenin, İspanyolca, İtalyanca öğrenmeye çalışın. Ne kadar öğrenirseniz tabii ki sizin için kârdır. Kendinizi geliştirebildiğiniz kadar geliştirin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Güle güle.